Evet değerli dostlar, herkese selamlar. S C Garajdayız. Arabayı bıraktık. Scooter'la tur yapacağız. Yusuf hocamı bekliyorum. S C Garage'nin patronu burada.
Usta.
Serhat abi.
Yine bir Android vakası.
Evet, Caner. İşin vakkosu.
Dolduruyoruz.
Bizim arabayı da bıraktık. Orada film yapacaklar. Koltuklar tam deri olacak. İsmail! Yarış mı yapacağım biz de? Ha? Aynamızı da şöyle yapalım da. Heh. Arkaya göreyim. Kurallara uyuyoruz.
Tabii ki. Benim plakam var ama o yüzden sıkıntı çekiyorum. Geçelim mi?
Ha.
Yandı hocam.
<laughs> Selamünaleyküm.
Ali tamiratı bitti mi?
Bitti bitti, Cemal abiyle yaptık bir şeyler.
Ee,
Damper taktık.
Güzel amortisörü.
Merhaba. İyisin,
Merhaba.
Selamünaleyküm abi.
kayıttayız şu an bak.
Oo.
Evet, Büyük Moto, Moto Design'ın sahibi abimiz.
Harikasın.
Neyi başkanıydın bir de sen abi?
Müze Kent Motosiklet Kulübü.
Müzeket Motosiklet başkanı. Daha önceden Cross'u buradan almıştım. Burada aldık.
Vallahi.
Cemal abiyle öğrendik işte sağda solda.
Ay maşallah.
Offroad. doksan kilometre menzilli bu.
Çok güzel.
İşte köyden gelip gidiyoruz buraya.
Keyifli olur.
Keyifli, sarıyor.
Abi.
Arabanın bagajını al, istediğin şehre götür.
Koruyucu ekipmanlarını taktım.
Var var, hepsi var.
Tamam.
Aha.
En önemlisi o.
Montun falan hepsi var. Burada şehir içinde yavaş gittiğim için.
Evet. Gidon amortisörü güzel olmuş.
Aynen.
Sarsıntıları güzel hemen.
Bunu biz bunu biz uydurduk.
Ağrı, ağrı yapma.
Normalde bunu uymuyordu. Kestik, biçtik. Cemal abi yedek parçalardan yaptı bir şeyler.
Güzel.
Orijinalini bozmadan.
Harika, çok güzel olmuş.
Aha. Takipteyiz seni.
Ha?
Bu da değirmencinin hocası. Yukarıki değirmencik.
Bir ara, ha ha, bir ara geldin lazım.
Yukarıdaki
Konuştuk. Sen de ayna falan aldın.
şu şeydeki Bulak Mağarası yolundaki.
Yok. Konarı tarafını.
Sen çayın kenarında durdun ya, Konur'dan on beş kilometre yukarıda de dere akıyor.
Ha evet. Ha tamam.
Orada durdun ya, hemen yukarıda, yukarı köyde bir kilometre.
Köprünün oradaki. Abi gelip gidin. Müsaitseniz bir şeyler ikram edeyim.
İnşallah Allah razı olsun, baştan uğrarız sana.
Sağ olasın abi.
Şimdi taş teras var ya oraya.
Buradan nereye hedef? Taş teras.
Aha.
Aynen.
Oo, harikasın.
Geziyoruz bakalım. Arabayı bıraktım da sanayiye Serhat abiye.
Ne güzel. Evet.
O zaman kadar anı değerlendiriyoruz.
Tamamdır. Keyfiniz bol olsun.
Abi teşekkür ederim, hayırlı işler.
Ha, sağ ol. <laughs> Hayırlı işler olsun senin de.
Getir.
Getir. Sağdan solluyorsun, yanlış yapıyorsun kardeş. Telefonum çalıyor sanki. Getiri geçtik. Yusuf, Yusuf nerede ya? Yusuf Hoca nerede? Kristal cam teras. Oo. Sağa geç, sağa, soldan gitme.
Ters ev. Ters ev yapmışlar şuraya. <laughs> Biz nereye koyacağız bunları? Oo, kameraya bak. İşte cam teras, cam teras şurada. Tokatlı Kanyonu. yetmiş beş T L. Buraya giriş yetmiş beş T L. Değil mi Yusuf Hoca?
Evet hocam.
Buraya giriş yetmiş beş T L. Kayıttayız.
O kadar pahalı mıymış ya?
Evet. Ben buraya zaten daha önceden gelmiştim.
Hmm.
Bak şuradaki yere. Şunun üstteki şeyi alır mısın? Üstündeki.
Uf. Oo maşallah.
Düşme ha.
<laughs> Tamam hocam.
Ramazan'da burada turlamıştım.
Ben sen çok çok uzun zaman oldu hocam ya. Çok küçüktüm galiba.
Benim burada <laughs> drone uçururken drone düştü. O vesileyle bu buralara bulduk.
Şöyle.
Şurada bir balık ekmek olacaktı. Değil mi?
Hmm.
Şurayı kapatmışlar ama ben, ben oradan gittim.
Evet.
Orada da bir hafiften göçük böyle mağara gibi bir yer var.
Ha.
Sonunda. Tabii tehlikeli biraz çünkü şey kırılıyor bastığın yerler. Biz drone'u ararken mecbur oraya girdik.
Drone düştü.
Drone düştü. Allah'tan çimene düşmüş. Daha bir şey kırılmadı.
Herkesin gözü drone'da hocam. Şu Safranbolu'da drone uçuran kaç tane hoca var Allah aşkına?
Oh. Hoca da hafız. Değirmencik Köyü'nün yukarıki mahallesinde bu sene atandı.
Ne soğuktur şimdi orası var ya hocam.
Lan bir de bunun dönüşü var.
Evet. Oo.
Sonuna kadar geldik.
Of.
Oh.
Şuradan çıkılıyor.
Su azalmış bak.
Sularımız maalesef azalıyor.
Bunun çıkışı var.
Ah, ben şimdiden yoruldum.
İn, inmesi kolay, güzeldi.
Ben inerken de yorulmuştum, çıkarken daha çok yoruldum.
Hadi. <laughs> O değil de bayır testi de. Yusuf Hoca'nın gibi bayıldı. Son gaz arkamda. Hadi. <laughs> Geçemedi. on ikide elli C C'de. Tabii bizimki elliyi geçiyor. Bir de torku kuvvetli. Çift çeker.
Nasıl yendim? Nasıl geçtim seni?
Ya hocam ben ayıp olmasın diye şey, şey yapmıyorum, geçmiyorum.
Ya tabii tabii. <laughs> O kadar değil mi son gaz? Allah Allah, elliyi bulmuyor seninki.
Hocam Bolu'ya mı gidiyoruz?
Tamam hadi gidelim nereye istiyorsan.
Tamam hocam. Bak ben başka bir yer bilmediğim için söylüyorum orayı. Bilsem hani siz mesela mekan...
Ya benim bir yer, bizim yer bitti. Başka yer bilmiyorum.
Hocam sizin yer gitti. Buradan da sola hocam.
Eyvallah İsmail.
Oğlum beraber şey mi alsak, paket mi alsak la?
İsmail ne arıyorsun İsmail? <laughs> Eyvallah. Açık. Açık açık. Nereye gidiyoruz?
Hocam siz burası hocam, siz şey yapın. Orada.
Oo.
Reis selamünaleyküm.
Oo. Başkan ne yapıyorsun ya öyle? Sen işleri ilerletmişsin abi.
He. Kayıttayız bak şu an.
Vallahi mi diyorum? Ulan hemen kaydı.
Senin gibi yakışıklı abiler çıksın. Merhaba abi. Şöyle yapalım.
Ne haber hocam?
Nedir abi?
Bugün ha free.
De, araba sanayi, sanayi bıraktım da.
Ahmet abi hoş geldin.
Ne yapıyorsun reis?
Tabii yapıyorlar. İyi, sen ne yapıyorsun bakayım?
Bakacak dedim bunu. İyidir.
En güzelini yap.
Beklerken dedim gezeyim.
Sezon hazırlığı yapıyorum ben de.
En güzelini yapıyorsun ya.
Yusuf Hoca nereye gitti?
Hoş geldin, sefa geldin.
Ha, okul mu başlıyor?
Yemek yiyeceğiz. He, okullar açacak işte ay sonuna.
Bu adi şeyi nereden aldın ya?
Skuturu koydum ama buraya mı değil mi?
Abi.
Bize iyisi varken.
Sana emanet ha bak. Demiyorum.
Tamam.
Tamam.
Ya bir, bir yere mi gideceksin?
Selamünaleyküm.
Yemek yersen yemek
Aleykümselam hocam.
Yemek yiyeceğiz yanında.
ısmarlayalım.
Nasılsın?
Abi.
Patron burada mı?
Hoş geldin, sefa geldin. İyisin değil mi?
Selamünaleyküm.
Reis içeride mi?
Hamdolsun.
Abi hemen satalım.
Reis. Satalım mı? Reis.
Makina makina ha. Kaç yapıyor şimdi en fazla?
seksen. Kimse yok herhalde, gidiyorum.
Basıyor değil mi?
Bizde basar. Genelde ben bayırda denedim.
Nuri abi.
Bizde korkuyorum o kadar hızlı gitmeye. Uğur abi.
Abi çok güçlü ya. Ya güçlü güçlü gerçekten.
Ne yaptın?
İkiniz birden biniyorsunuz.
Sen köyden scooter'la geldi.
Yok şöyle.
Onun kendi motoru var orada.
Hadi. Ben motorla şey yapıyorum.
He, sen motorla gidiyorsun.
Bak scooter kapının önünde.
Ama bu makine gö görüntüsünden daha güçlü.
Ahmet abi hoş geldin.
Ne yapıyorsun reis?
Zaten şeyler gibi değil. Şu martı taklar gibi değil.
İyi, sen ne yapıyorsun bakayım?
Maşallah diyeyim maşallah.
Maşallah bari.
Maşallah maşallah.
İyidir. Kuruluyorum ben de.
Allah nazar azar.
Abi.
Sezon hazırlığı yapıyorum ben de. Hoş geldin, sefa geldin.
Yani böyle küçük küçük falan duruyor da güçlü.
Ha, Reis.
Vay hocam maşallah, sen köyden mi geliyorsun böyle ya?
Nasıl? Her yerdeyim abi.
Bundan gidebiliyor mu köye?
Tabii tabii.
Gidebiliyor. Vallahi mı diyor?
Gider gidip getiriyor ha.
Kaç kilometre gidiyor bu?
doksan.
Yok yok, hız, hız mı? Şey.
doksan kilometre menzilli, seksen kilometre hızla çıkar.
Ne diyorsun sen ya?
Aha.
Ay maşallah ya.
Biliyoruz abi, iyisin. Şeye gittim. Bir arkadaş daha var, imam motorlarda. Terasın oraya çıktı işte. Sen benim köyü görsen de orası daha dik.
Hey sen stabilize yolda ne gidiyordun ya? Stabilize mi yani, normal yol mu? Yok.
Normal yolda gidiyorum işte.
Yok yok şey. Köy yolu nasıl?
Köy yolda da güzel asfalt. Aha.
Ha iyi maşallah, vallahi ne güzel gidiyorsun ha. Dün gördüm.
Ha.
Dün müydü? Ondan önceki gün paylaştın.
Ha, attım şeye YouTube'a.
İyi maşallah. Tam takır. Gayet iyi.
Ha. Tamam.
Motoru var, bu var.
Ha.
İyi iyi, güzel güzel.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
İyisin.
Böyle.
Aha.
Böyle.
Ha.
Ta şeyde e, marketin
Bana şey yapsın. Ölçünü söyle. Reis. Reis. Ben de. Mesela. İyi yoldayım. Çarşıdayım. Aha. Şimdi yok ya. Çekiyor. He. Buradan gelecek. İstanbul'dan demedim. Anne ben önceden söyledim. Şey, ölçü alacak. Kimin kimin nişanı var?
Neriman'ın
Ha. O zaman Furkan ilgilensin. Furkan'a tarif edin. Her yer nerelerin ölçüsü alacak, nereler yapacak.
ne yapılacaktı?
Sineklik işte.
Adamlar ne zaman çıktı evden?
Ya öğlene, öğlene doğru çıkacaklardı işte.
Hmm.
En son gezdik dolaştık. Bir de veda edelim Yusuf hocam.
Evet.
Selam gönderebilirsin takipçilerimize.
Buradan Ahmet Hoca'yı takip eden ve etme adayı olan herkese selam gönderiyorum. Ahmet Hocam'ın kıymetini bilmek lazım. Kendisi çok değerli bir insan.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Sağ olsun. Bugün çok gezdik beraber. Terledik, yorulduk. Allah'a şükür. Güzel bir gündü. Ahmet Hocam'a çok teşekkür ediyorum bu yüzden.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Eyvallah. Bana eşlik ettin.